Evet arkadaşlar, bugün ar- arkadaşımla oyun oynuyoruz. Bak o da yanımda, Asım Baba Pro. Ama yani inşallah onun sesi geliyordur size, ben bilmiyorum çünkü ilk defa YouTube çektiğim için.
Merhaba.
E, merhaba de Asım.
Merhaba.
<laughs> Hadi oynayalım. Masum.
Masumum ya.
Ben de masumum.
Yüzde dört şans.
yüzde dokuz şans.
Lan be.
Discord'dan konuşuyoruz.
Discord. Teşekkür ederiz. Sesim iğrenç geliyorsa Discord'un anasını söveceğiz.
Arkadaşlar bu videoları sizin için yapıyoruz. Bir like alırız yani.
Bu videoya en az e, yirmi like.
Yok. Ee, evet yirmi like. Fazla olmasına gerek yok zaten.
yirmi like.
Abone, zaten like atmıyorsunuz ki. Çok fazla aboneye gerek yok. Ben bir de bu Murder Mystery'lerde çok iyiyimdir. Yani en iyisi ben olabilirim. Ama masum olunca olmuyorum. Ya biliyordum bunun katil olacağını. So evet.
Öldün mü?
Öldüm.
Ben ölmedim. Ez. Kim katil?
Dora
Kim katil?
kim katil bilmiyorum. Katil bir dakika.
Aa, ya öf, e, kırmızılı biri.
Biliyorum öl ben de öldüm.
Öldüm.
Asım sana eşya atayım mı?
At.
Ama param yok.
Benim param var mı bakayım? üç bin T L'm var.
Yok de. Oha. Gerek yok, ben bunları seviyorum. Bende görünmezlik var Asım. Sende röntgen mi var?
Hı hı.
Röntgen çok güzel değil ya, ben çok sevmiyorum. Sadece reylerini gösteriyor. Şerif vurabilir mi acaba? Ve vuramadı. Arabano ey.
Ben şey, ben e, eşya alma kutusundan bir tane katana aldım, tamam mı?
Evet. Arkadaşlar bir de bu biraz sonra bir, bir daha video atarız. Bu video bittikten sonra bir tane Doors atarız değil mi Asım?
Evet.
Bir tane arkadaşımız bir yorumlara baktım bugün, bir tane arkadaşımız Doors'un Doors gelmesini istiyordu.
Ama ikisini birlikte
Games miydi? Öyle bir şey basıyordu. O istiyormuş Doors. Atalım mı Asım? Bugün.
atarız.
Tamam. Bu video
Bu arada ismimizi artık söylüyoruz.
Evet.
E, yüz bin aboneyi beklemeyeceğiz. Benim adım Asım. Onun adı da Ertuğrul.
Evet, benim eğer zaten belli, başlıkta yazıyor Ertuğrul diye.
Oo yeah katilim.
Masum. Ya oğlum arkandayım bak bana vurursan.
E, e, e. Tamam seni en son öldürürüm. Yeah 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 baby. Aslında bence katillerimizi söylemeyelim, tamam mı? Yoksa yani bence söyleyemeyelim, tamam mı? Katil olduğumuzu olmadığımızı.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Beni mi öldürdün? Oğlum beni neden öldürdün?
Pardon. Oğlum bile bile öldürmüyorum. Vallahi bile bile öldürmüyorum. Kur'an çarpsın bak. Ama ama para oldum bak.
Kesin ya.
Çok.
Ben sana inanmayacağım oğlum.
Oğlum ya sen de abartma. Ben
Ya ama arkadaşlar hem öldürmeyeceğim diyor hem de öldürüyor. Nasıl bir şerefsiz?
Oğlum ben nereden bileyim ne yapayım? Aa bak videoda gör görüldü kanka. Ben seni bile bile öldürmedim. Aa videomu izle bak. Yıkayamamaz. Oha! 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 Hayır, hayır. Sakın.
Sana ben eşya atacağım.
O
Ticaret açtım sana.
Bir dakika, şu an oyundayım Asım. Şu an oyun oynarken. Ananı satayım.
Tamam ben seni izliyorum o zaman. Röntgeni alsan şimdi herkes bulmuştu. Bu arada e, Şerif e, kıpkırmızı başı olmayan biri.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Tüh, tüh. Ya abi ya. Abi ya. Son bir kişi kalmıştı değil mi?
Evet.
Aa. Bir kere daha da bir iki el daha da oynayak da ondan sonra Doors atarız.
Ben sana ticaret açayım.
Oyun oynarım. Matmat oyuncaklarım. Soru sorarım.
Ticaret açtım.
Ama heh, kabul ettim ha. Ne istiyorsun? Like like zero. Ben de çok bir şey yok oğlum. Ben çok.
Al dedim.
Tamam tamam. Al ben de sana şunu atayım. Şaka şaka. Her her like like zero. Arkadaşlar e, arkadaşlar e, sakın söyleme ne olduğunu.
Baba oyun oynuyor.
Tamam mı? Sak sakın hiç söyleme, tamam mı? Artık söylemeyeceğim. Her yer like like zero. Yo ben.
Bitch, I said verasen.
I don't know.
Nagutna nutna ratsen. Bir gün e, işte kamerayla ben melodika çalacağım.
Hasan bilgi doğrusu oynamasını biliyorsun değil mi?
E, biliyorum oğlum.
İnşallah oynayabilirsin. Bilgisayardan yani oynuyorsun ya. Dolaba gir dediğimde dolaba gireceksin. Kim katil lan? Şimdi doksan saniye bek. doksan saniye kaç saat lan? doksan bir buçuk dakika.
Bir buçuk dakika.
Pardon, dokuz yüz saniye.
E, he, daha çok. Beş altı dakika.
Ne oldu lan? Ya! Ya şerif taklit yaparak katil beni öldürdü. Öldü.
Yok.
Aslında katil bir dakika. Master bak.
Pembeli biri.
Pembeli, evet o pembeli işte.
Evet.
Her like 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 zero. Öldür hadi şunu. Öldür. Öldür. <laughs> Altına sıçtı herhalde şu an. Her yer like like zero. Bugün iyiyim, bugün kötüyüm. Söyle bana güzel sözlerin. Öldü sen. Az.
Yok, ölmedim.
Tamam. Sakın oraya çıkma. Daha da fazla çıkma. Yoksa orada. Bak daha da merdivenden çıkarsan ölürsün. Ne yani?
Nerede?
Merdivende. Üçüncü katta. Görüyorsun şu an.
Bana yaklaşınca söyle. Nasıl bir şeydi?
Ar ar arkadaşlar yüzümüzü yirmi abonede gösteriyoruz.
Unuttum görünüşünü. yirmi abone değil oğlum. Çok e, yakın ya. yüz zor gösterilir.
yüz olmaz oğlum. yüz fazla. Ama bir de bizim kameramız yok.
yüz abone.
O yüzden telefonla göstereceğiz. Kanka Şerif'in tabancasını görüyorsun değil mi tepende?
Hayır.
Görmüyor tepende.
Ha evet.
Al, almayacağım mı?
Alacağım ama katil orada.
Yoksa çok da orada olmadığını gö- Kanka şu an katili görüyorsun. Evet sana geliyor katil.
Öldün işte. Hadi ölme. Şerife git. Ha sıkıştı, kapana sıkıştı.
Aa. Şık, sıçtık.
Zaman kaç acaba?
Neredesin lan? Önündeyim lan.
Lan. Bir kere daha da oynayak da Doors çekerek. Doors'tan sonra da eve hadi. Bir kere daha da çekek, Doors'a geçelim. Söyle bana o güzel sözlerin.
Hayat bayram olsa.
Arkadaşlar orucunuz mübarek olsun. Oruca yaklaşıyor. O yüzden mübarek olsun orucunuz.
Ben bugün oruçtum.
Ama oruç daha gelmediği için biz oruç tutmuyoruz. Oruç günü tutuyorum ben.
Ben erken tutuyorum. Biz erken tutuyorum. Babam hoca olduğu için.
Neden? He.
Bu arada benim babam hoca. Ertuğrul senin babanın ne?
Benim babam mobilyacı.
Güzel, zengin. Şerifim.
Söyleme dedik ama sana.
Bana ne?
Sen bilirsin, ben söylemem o zaman. <laughs> Belli zaten şerif oldun.
Sen katil misin lan?
Val vallahi değilim. Vallahi değilim. Vallahi değilim. Bak ben değilmişsin. Asım.
Lan kim öldü?
Asım. Ceset düşüyor üstten Asım. Tepende. Bilmiyorum, hile aç Asım, bir şey yap.
Kim katil?
Görünmezlik aç. <laughs> Asım tepende. Tepende. Şu an bak şur.
Hangisi?
Şu. Kanka nerede öldüğünü söyle bana.
Ölmedim, daha yaşıyorum.
Tamam. Benim yanımda kal. Koru beni. Koru beni. Koru beni. İnşallah bir tane vurabilirsin de amin.
Lan oğlum ben vurdum. Silahımı al oğlum, silahımı al.
Her yer like like zero. Bugün iyiyim, bugün kötüyüm.
Silahımı al, silahımı.
Alacağım da nasıl alacağım?
Uzun saçlı pembe bir kız.
Biliyorum.
Tek bacaklı.
Anne! Anne! Anne inşallah ölmem bir kere. Ne? Ne? Ya what the fuck? What the f... Ya.
Biri silah almış. Evet bu.
Ha ama yanlış kişi öldürdü ya.
Ay dansını sıçayım.
Dora'nın ben sen ta ben seni senin ta amına.
Küfür etme aslında. Dora'yı ben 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 bahane hile.
Dorime. İntarak doğru gete dorime.
Ben Dora'yı rapoluyorum kanka. Dora Dora'yı yapıl rapoluyorum. Gönder dedim. Tamam. Ben Dora hile oğlum. Aa vi- videoda gözüktü bak. Az önce ben ta tepeye çıktım. Adam beni oradan vurdu. Ne? Buzlu kahve mi? Buzlu kahvem. Ha ben de avokado kanka. Tanıştığıma memnun oldum. Bak bu benim bak. Apo'ya avokado.
Masumum ya.
Tamam.
Katil olmak istiyorum. Katil. Şaka şaka katilim.
Sen mi masumsun lan?
Şaka şaka katilim.
He?
Katilim.
Vallahi.
Gel lan buraya.
Hayır yapma az. Yok değil misin?
Silahımı daha çıkarmayacağım. Şaka şaka değilim. Sen şerif misin lan? Şaka şaka katil değilim.
Eee.
Katil değilim.
Tamam biliyorum da katil görsen haber et, vuracağım. Şu an şakalıktan yapıyorum. Evet şu an katil geliyor Asım. Evet şu an katil geliyor. Evet. Keşke görünmez olabilsem. Şu mu katil? Aa bu katil herhalde. O Aa! What? What?
Hile! Uzaktan vurdu.
Kanka yok bıçak atabiliyoruz ama da. Gördü. Oğlum o nasıl? Ama bak videoda gözüktü ama bu cidden bu sefer hile. Bu cidden bu sefer hile. Ama cidden bu sefer bak hile. Gördünüz değil mi?
Evet.
Bak tam benim yanımdan geçiyordu. Yanımdan geçerken bana vurdu bıçak. Ama cidden bu hile bak. Bu ge- gerçekten hile. Ama bu gerçekten hile. Tamam öteki öyle değil ama bu gerçekten hile. Yaren hile. Abi yemin ederim bak bu hile.
Tamam hemen raporla.
Ama bu cidden hile abi. Saymam ben bunu. Vallahi hile yani.
Vallahi öyle yani.
Her yer like like zero. Ben bunu raporlayacağım aga. Ama bu sefer hileydi bak. Az önce yan, tam çok uzaktan bir yanından geçti böyle. Ondan sonra sana bıçak atarken sen de öldün, ben de öldüm. Sen ölmedin, sen sonradan öldün ama ben hemen öldüm. Tam anlamadım ama. Vallahi ama bu hile. Ha.
Ah.
Katil kazandı. Beş ay. Setler Aslen. He.
Asım hadi çıkak.
Tamam.
Arkadaşlar Doors'a giriyoruz. Bay bay.